Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin Naim Onur. Bugün un kurtları hakkında ikinci videomuzu çekiyorum sizler için. Part 2 oluyor bu da. İlk videoda yataklıktan bahsetmiştim. Bugün de un kurtlarının dönüşümlerinden, yani evrim süreçlerinden bahsedeceğim sizlere. Kısa tutmaya çalışacağım biraz. Evet, öncelikle önümüzde görüyorsunuz bir tane kap var. Bunun içerisinde un kurtlarının larva hali, yani besin olarak kullandığımız halleri budur arkadaşlar. Bizler tavuklara ve akvaryum canlılarına larvaları kullanıyoruz. Un kurtlarını kullanıyoruz. Un kurtları 3 aylık süreçleri var tabii ki de. Sürekli bu halde kalmıyorlar. 3 aylık süre boyunca 10 ile 20 arasında kabuk değiştiriyorlar. Zaten bunu besleyen, yetiştiren arkadaşlar çok rahat görebiliyor bu kabukları yataklığın içerisinde. Dediğim gibi 10 ile 20 arasında kabuk değiştiriyor gelişim süreçlerinde. 3 ay dediğim gibi 3 ayın sonunda şöyle, hatta ben pupaları toplamadım kutunun içerisinden. Burası zaten benim damızlık olarak, yani üretimde kullanacağım bölüm. Buraya biraz un kurdu ayırdım ben. Bunların içerisinde şu an pupalar var. Yani un kurtlarının ikinci evresi. Birinci evre larva dediğimiz evre. Aslında birinci evre yumurta oluyor. İkinci evre larvalar oluyor. Üçüncü evre pupa, dördüncü evre böcek oluyor. Ergin böcek. Şu an pupalardan bahsedeyim biraz da. Dediğim gibi un kurtları 3 aylık süreçlerinin sonunda, yani 3 ay doldurdukları zaman son kez kabuk değiştiriyor. Ve bu kabuğun içinden pupa dediğimiz şöyle canlılar meydana geliyor. Pupalar çok fazla hareket etmiyor arkadaşlar. Beslenmiyorlar zaten böcek olana kadar. Bu şekilde duruyorlar ama biz tabii ki de larvalar pupaları yediği için biz bunları günlük olarak her gün ayrı bir kaba ayırıyoruz arkadaşlar. Yani aslında işin zor kısmı bu. Her gün ilgilenmeniz gerekiyor. Bu sizin saatlerinizi alabilir. Üretim şeklinize ve fazlalığına göre. Çok fazla üretiyorsanız yani saatlerce bu işle uğraşabilirsiniz ayırmakla alakalı. Ben ayırmadım gördüğünüz gibi. Burada içeride duruyorlar. Bunlar zaten yeni oluştular. Bunlar zaten en fazla 3-4 saat önce oluşmuşlardır. Bunları ben şimdi sizlerin göz önünde ayıracağım zaten. Bunları dediğim gibi bu şekilde 3 aylık evrenin sonucunda larvadan pupa haline dönüşüyor. Pupaları böyle alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde.
Görüyorsunuz, topluyorum ben. Şöyle elimde 4 tane kadar var. Bunları mesela ikinci bölüm olan pupa bölümüne atıyorum. Burada da altlığımız var. Buraya koyuyorum. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Pupalar dediğim gibi yaklaşık 16 ila 18-20 gün arasında bu şekilde hareketsiz yatıyorlar arkadaşlar. Önlerine hiç herhangi bir besin koymanıza gerek yok. Zaten tüketmiyorlar. Hareketsiz bir şekilde böcek olmayı bekliyorlar. Bunların içerisinde ölümler tabii ki de olur. Bütün pupalar ergin böcek haline gelmeyebilir. İçerisinde kuruyup ölenler olabilir. Bunlara takılmayın zaten. Bunlar önemli değil. Dediğim gibi arkadaşlar, pupalar işte un kurtları 3. ayını tamamlayınca pupa haline geliyor. Pupalarda yaklaşık 16, 18, 20 gün arasından sonra, süreçten sonra böcek haline geliyorlar. Zaten burada da yine böceklerimiz var. Ben yine bunları ayırmadım sizlere göstermek amaçlı, pratik olsun. Şöyle elimde mesela 2 adet böcek var. Görüyorsunuz, hareket etti ve düştü zaten. Şu şekilde böcek arkadaşlar. Bu böcek şu an açık renkli, açık sarı. Bu böcek 2 ile 7 gün arasında renk değiştiriyor arkadaşlar. Önce koyu kahverengi, daha sonra siyah oluyor. Bu da 2 ile 7 gün arasında bir süreç, zaman zarfında renk değiştiriyor. Gördüğünüz gibi burada şu an ben 3-4 tane görüyorum. Bunları sizler için toplayacağım zaten. Dileyen arkadaşlar eldiven de kullanabilir ama ben kendim açısından bir sıkıntı olmadığını düşündüğüm için rahatlıkla elimle alabiliyorum. Zaten görüyorsunuz hareket halindeler. Şimdi bunları 4. bölüme atıyoruz. Burada da bizim ergin böcek dediğimiz anaçlarımız var. Şu görmüş olduğunuz siyahlar, bunlar anaç böcekler arkadaşlar. Bunlar yumurta yapıyorlar bizler için üretimde kullandığımız. Bunları tabii ki de biz hayvanlara yedirmiyoruz. Bunlar bizim üretim için önemli olan varlıklar. Üretimde kullanıyoruz sadece. Bunları nasıl kullanırsınız? Zaten bunların da ömrü yaklaşık 3 ay gibi bir ömrü var. 2,5-3 ay gibi bir ömrü var. Bir anaç böcek zaten 2,5-3 ay civarında yaşar. Bu sürecin sonunda zaten ölümler meydana geliyor otomatikmen. Sizler de bu ölmüş olanları toplayıp hayvanlarınıza gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Zaten en fazla protein değeri olan anaç böcektir.
En fazla protein değeri bunda var. Yani yaklaşık %59 civarında bir protein değeri var. Pupaların %55 civarında bir protein değeri var. Larva dediğimiz un kurtlarının ise protein değeri %48 civarında bir protein değeri var. Tekrardan böceklere gelelim arkadaşlar. En son ne dedik? İşte pupalar vardı. Pupalarda yaklaşık dediğim gibi 16-18 gün arasında böyle böcekler haline geliyorlar. Böcekler ilk önce sarı, açık sarı renkli olur. Daha sonra 2 ile 7 gün arasında renk değiştiriyorlar. Bakın mesela şurada 2 günlük bir hayvan var. Bu hayvan kahverengi mesela şu an. Az önce yeni attığım bir hayvanı göstereceğim size. Bakın bu hayvan daha bugün birkaç saat içerisinde oluşmuş bir hayvan. Açık sarı. Bu da 1-2 gün içerisinde aynı bu koyu kahverengi olacak. Ve en son bir haftanın sonunda zaten siz bunu gözle görebilirsiniz. Beslerseniz böyle siyah tonunda anaçlar haline geliyorlar. Anaçlar ise evet, mesela örnek vererek anlatayım size. Bu mesela şu an birkaç saatlik bir böcek. Bu ise ne zaman yumurtlamaya başlıyor? Yani üretime başlıyor. 9. günle 20 gün arasında bunların üretime başlama süreleri değişebilir. Şu 9 gün sonra yumurta yapmaya da başlayabilir. 15. günde de yumurta yapmaya başlayabilir. 20. günde de yumurta yapmaya başlayabilir. Tabi bunları tam kestiremiyoruz. Ama bu şekilde anlatılıyor. Bildiklerim böyle. O hayvan mesela şu an 9. günde de yumurta yapmaya başlayabilir. 20. günde de yumurta yapmaya başlayabilir. Bu şekilde anlatayım. Şöyle bir anaç böcek mesela. Bir tane daha anaç alayım sizler için. Bu tam mesela anaç bir böcek. Ergin bir böcek. Diğerleri henüz yeni oluştu. Bu mesela bu hayvanın yumurta sayıları genelde yaklaşık olarak 40 civarında. Mesela bir günde bu hayvan 40'a yakın yumurta bırakıyor bu yataklığın içerisine. Yataklıkta dediğim gibi arkadaşlar 2 santim, 3 santim, 4 santime kadar çıkın yani. Yataklıkta sorun olmaz. 2, 3, 4 o civarda yataklığınızı göz kararı ayarlayın. Dediğim gibi bir böcek yaklaşık günde 40'a yakın yumurta bırakır. Yumurtalar zaten sizin gözünüzle görmeniz imkansız. Göremezsiniz. Ben yaklaşık böcekleri haftada bir ayırıyorum arkadaşlar. Ayırıyorum derken yataklığın içerisinden ayırıyorum. Çünkü ayırmazsanız böcekler zamanla içerideki yumurtalar yemeye başlar.
Hatta eğer yavru oluşursa yumurtalardan çıkan larvalar içerisinde bulunursa onları bile yiyecekleri için ben haftada bir kere ayırıyorum. Dileyen 4 günde bir ayırabilir. Dileyen 7 günde bir altlığı alıp tekrardan yeni bir altlık yaparak böcekleri onun içine salacaksınız. Bunu yapmazsanız zaten üretimde başarısız olursunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bu süreçler böyle. Zaten un kurduna ilk başlayan arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. İlk 5-6 ay biraz durgun geçer. Ama 5-6 ayın içerisinde sistemi oturtursanız hem daha fazla yorulmaya başlayacaksınız. Çok fazla zamanınız gidecek. Bunları da göze almanız lazım. İlk 5-6 ay sakin geçer sistem oturana kadar. Ondan sonra bir hızlı bir periyot başlıyor. Ben bunu deneyimledim. Şu an sizler için örnek için bunları getirdim. Aslında biraz daha var da onları şu an gösteremem. Bunları örnek amaçlı buraya getirdim sizlere. Bilgi olsun. Zaten görüyorsunuz. Bunu koyma sebebim bu arkadaşlar. Bunun altına toplanıyorlar genelde. Böyle bunları koyabilirsiniz. Buraya da koyuyoruz bazen. Bunların içerisine de yumurta. Zaten bu yumurta viyolü. Gördüğünüz karton yumurta viyolü. Böyle şeyleri de kullanabilirsiniz. Bunlar da zaten yiyorlar yavaş yavaş. Hem içerisine böyle havuç kesip havuç atıyoruz. Onlar da tüketiyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda yine birkaç bir şeye değineceğim. Şu an video bayağı uzun olacak. Eğer onlardan da bahsedersem. Onları bir sonraki videoya bırakalım. Zaten çok fazla da bir şey kalmadı. Ufak tefek bir şeyler daha söyleyebilirim. Onları da izlersiniz, görürsünüz. Yani bu sistem böyle. Şu an arkadaşlar bunlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Herkes Allah'a emanet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar.